Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Biz yokken neler oldu? Fenerbahçe'de Skriniar gündemi, bazı futbolcuların gündemi ama her şeyden önemlisi imza gündemi ve bazı başkan adaylarının açıklamaları hakkında yorumlarda bulunacağız. Öncelikle sıcak haberle başlayalım. Sky Sports'un haberi: Fenerbahçe Evan Guessand için Nice'a 30 milyon euro teklif etti. Evan Guessand dün Jose Mourinho bir Zoom görüşmesi yaptı. Şimdi bu tarz genç oyuncuların, hele ki Afrika kökenli futbolcular için biliyorsunuz Jose Mourinho bir ikondur. Drogba'dan kaynaklı. Guessand Fenerbahçe'ye gelir mi zannetmiyorum. Gelirse çok büyük iş olur. İnanılmaz büyük bir iş olur. Bakın ben yönetimi her türlüsünü eleştirdiğim halde Guessand kesinlikle Fenerbahçe için aranan kaftan. Hele ki bonservisiyle almaya gitmemiz beni çok şaşırttı. 30 milyon euro ile gittiysek eğer ilk seferde bu gerçekten büyük bir yanılgı. Hani birileri Devin Özek'e buranın Leverkusen olmadığını söylemesi lazım. Hani burada 5, 15, 20, 15 ile gidersin. 22'lerde falan bitirirsin. Ama işte işini bilmeyen insanlarla iş yapmak sonucu bunlar doğru. 30 milyon reddedilmiş. Mesela bir daha buna gidemez yani. Adam reddetmiş, anladın mı? Nice kulübü bunu reddetmiş. Kyle Walker Fenerbahçe'den en az 2 yıllık kontrat istiyor yoksa gelmem diyor Yağız Sabuncuoğlu. 35 yaşındaki adama 2 yıllık kontrat verilir mi? Normalde verilmez de yöneticilerimiz verebilir. Osayi de gitmek istiyordu, gitti diyor Yağız Sabuncuoğlu. Bugün biliyorsunuz katıldı 343 kanalında programda bunları detay açıklama getirdi. Szymański Fenerbahçe'de kalmak istemiyor. Aynı zamanda 12-13 bandında teklif gelirse de göndermek gibi bir düşünceleri var dedi. Szymański 12-13 eder mi? Aldığın fiyata geri vereceksin bir nevi. Hemen hemen öyle söyleyeyim. Aynı değil tabii, arada 3-4 milyonluk fark var ama Szymański'nin gitmesi hem Szymański için hem de Fenerbahçe için hayırlı olacaktır. Mourinho gram sevmiyor Becao'yu. Dayanamıyor Becao'ya. Dayanamama sebebi de şu diye duydum. Atlanta ile görüşüyor. Atalanta ile görüşüyor. O da diyor ki sen Jose Mourinho takımının stoperisin, hayırdır ya diyor. Evet. Böyle bir şey varsa adamın sevmemesi, dayanamaması normal. Yanlış bir şey. Atalanta'dan görüşmek falan. Bunlar yanlış işler. Livakovic Fenerbahçe'de kalmak istemiyor. Açık konuşayım. Ben de artık gerçekten böyle bir iri bir kaleci istiyorum. Hani Livakovic tarzı hızlı, çevik falan artık onlar hiçbirisi umurumda değil. Ayağının iyisine de bakmıyorum. Ben Volkan Demirel gibi kaleyi dolduran, Oblak gibi kaleyi dolduran, Muslera gibi kaleyi dolduran bir kaleci istiyorum. En azından bir rakip geldiği zaman ona bir korku salabilecek bir kaleci istiyorum. Karşı karşıyayken gol yesin hiç sıkıntı yok. Penaltı kurtaramasının hiç sıkıntı yok. Ama Fenerbahçe'nin kalecisi Fenerbahçe kalecisi olduğunu hissettirmesi gerekiyor. Bu konuyla alakalı Uğurcan Çakır gündemi var biliyorsunuz.
Uğurcan Çakır konusunda da şöyle değinebiliriz. Ben Trabzon'dan Fenerbahçe'ye Uğurcan Çakır'ın gelme ihtimalini %0 olarak görüyorum. Gelirse ben Uğurcan'ı şahsen beğenen bir isim değilim. İnsan değilim. Kaleci konusunda. Uğurcan'ın çok daha iyi kaleciler olduğunu düşünüyorum. Hele ki bahsedilen fiyatlar doğruysa kesinlikle yanlış bir transfer olur. Ama tabii ki de bakalım ne olacak, ne bitecek. Ha, bu arada ne transfer konuşuyorsun diye sorma. Ben transfer konuşmuyorum. Ben sadece gündemi yorumluyorum. İşin şu kısmı da var. Eylül'den önce bu seçim yapılmayacak. Belli yani. Senin muhalefetin sessiz kalmış bir kere ya. Hazır konusu açılmışken bir ara da verelim. Buna da değinelim. Bu arada sizler de kanala abone olun. Abone olmak bizim için çok değerli. Bir de videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Muhalefet sessiz kalıyor. Tweetler atıyor. Tweet'i ben de atarım. Ben de tweet atarım. Bugün Tahir Kum'un inanılmaz bir haberi var. İnanılmaz bir haberi var. Gerçekse eğer, yani doğruysa doğru, daha doğrusu öyle söyleyelim. İnanılmaz bir şey. Fenerbahçe resmi hesabından önce Hakan Bey tweet atıyor mesela. Ama aynı hızlı sergileme reaksiyon işi muhalefet olarak yapılmasında yok. Hani biz bayramdan sonra ilk cuma teslim edilecekti. Şimdi ayın 23'ü oldu bu. Önümüzdeki hafta başlayacak bu iş. Pazartesinden itibaren. Nasıl yapacağız peki biz bu işleri? Zaten sizin imzaları teslim etme süreciniz anladığım kadarıyla Temmuz'u bulacak. Çünkü pazartesiyle başlayan hafta diye açıklandı. Daha doğrusu öyle bir haber yapıldı. Onu da ekrana getireyim bu arada ben. Nasıl bu iş ilerleyecek? Ben onu anlamış değilim. Yani biz güdün imza verin. Bu arada imzalarla alakalı sayıya da artık hepimiz muvafık olduk. Onu da ekrana getireceğim. Şöyle açalım. Çıktı, ekrana getireceğim hemen haberi. Mustafa Tunçdemir'in haberiydi. Ekrana vereceğim onu şimdi. Şu an ekrana getiriyorum. Sizler de bu arada kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Mustafa Tunçdemir'in haberi şöyle. İmza sürecini yürüten merkezler Fenerbahçe tüzüğünün yeterli bulduğu imza sayısını 23 Haziran ile başlayan hafta kulübe teslim edecekler. Bir ortak basın toplantısıyla kulübü yönetenlerin bir kez daha tüzüğe uyması istenecek. Mevcut başkanın Eylül'de kongre kararına cayma ihtimaline karşılık toplam imza sayısı hazırda olacak. Ancak konu imzaların teslimiyle bitmeyecek. Asıl süreç sonra başlıyor çünkü mevcut başkan imzalar toplanırsa aday olmam demesine rağmen Fenerbahçe'nin yeni sezon hazırlık sürecini seçime hazırlık stratejisiyle geçirerek aday olacak demiş. Doğru, doğru. Ben de Ali Koç'un seçime tekrardan aday olacağını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'yi kolay kolay bırakacağını zannetmiyorum. Yani bu şampiyonluk meselesi falan değil artık. Yani böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Mesela bak, Hamdi Akın da Yağız Sabuncuoğlu'nu yalanlamış. Yağız Sabuncuoğlu yayındayken bugün yarın görevden ayrılır demişti. Bu arkadaşıyla hiç tanışmıyorum. Sanırım FB yön kurulunda bir çözülme olsun istiyor. Cümle bittikten sonra 3 nokta koymuş. Ancak hiç sanmıyorum. 3 tane de ünlem var. Keşke doğru söyleseymiş. Yani keşke gerçek olsaymış Hamdi Bey. Gerçek olsaymış keşke. Ki Yağız Sabuncuoğlu zaten bunu yayındayken bugün veya yarın ayrılacak gibi söylemedi. Yani yakın bir zamanda bu işin gerçekleşeceğini manasına getirerek söylemişti. Neyse. Biz konumuza dönelim. İmza süreci böyle. Hani kimse demesin niye transfer konuşulur, niye şu yapılmış. Çünkü bu takımı da bir kurtarmak gerekiyor arkadaş. Anladın mı? Rakibin sana Leroy Sané çalımı atıyor. 3 gün önce senin taraftarını Skriniar'ı kaptırma endişesi yaşıyor. Maşallah benim yöneticilerim, benim başkanım. Maşallah. Yaza merhaba partisi. Merhaba Yaz. Huhu. Sunset time. Ah, <laughs> Fenerbahçe'nin emanet oldu. <laughs> Yağız Sabuncuoğlu Fenerbahçe'de Devin Özek Lizbon'a gitmiş. Jose Mourinho transfer görüşmelerini konuşmak için, detaylarını konuşmak için. Okan Özkan ise Londra'ya gitti. Niye gittiğini ben bilmiyorum. <laughs> Neyse. Ya bak şöyle bir haber var. Heh, bak ondan ben almışım zaten. Yağız Sabuncuoğlu, Ali Koç futbol aklı için Monchi ile görüştü. Monchi 2 milyon euro maaşı da olmadı. Bu arada Monchi dediğimiz adam dünya futbolunda şu an yaşayan bence en iyi futbol yapılandırması oluşturan insandır. Tamam mı? Bunu sportif direktörü olarak düşünebilirsin. Futbol koordinatörlüğü olarak düşünebilirsin. Herhangi bir şeyin yöneticiliği olarak düşünebilirsin. Fenerbahçe başkan olsa iyi yönetir, öyle söyleyeyim. Hani en azından bir şampiyonluğu olurdu. Bu adamın bu kadar pahalı olacağını düşünmüyorum. Tamam çok pahalı doğru. 1,5 belki okey olur ama 2 milyon çok pahalı olabilir. Ama hani bu adamın bu kadar pahalı olabileceğini düşünmüyor musunuz? Mesela aynısı Leroy Sané için de geçerli. 15 milyon maaşı duyunca ben şunu söylemiştim videolarımda hatırlarsanız. Ben gerçekleşeceğine ihtimal vermiyorum demiştim. Ki haklı da çıktım. Haklı çıkmak önemli değil. Keşke yanılsaydım ve Leroy Sané Fenerbahçe'ye gelseydi. Ama bizim yönetimimiz kendi ütopyalarını ne düşünüyorlar bilmiyorum ancak gittikleri zaman pahalı isimlere, pahalı fiyatlar duyunca neden arkalarını dönüp çıkıp geri geliyorlar? Ben onu anlamış değilim. Monchi tabii ki de senden 2 milyon euro maaş isteyebilir. Çünkü senin futbol iklimin Suudi Arabistan'ın önceki son çıkış kapısı gibi gözüküyor. Futbolcular için de böyle. Hani Arabistan öncesi bir Süper Lig yapalım gibi bir şey var. Bu adam da senden 2 milyon euro istemesi gayet normal bir şey. Çok gelmiş. Tamam. Hayır bir de işin komik kısmı şu. Monchi olmayınca şuraya mı güveniyorsun? Devin Özek'le Okan Özkan'a mı güveniyorsun? Bu mudur? Hani A, B planı bu mu? Ya da bunlara güveniyordun. Tepki yerine Monchi'ye gittin. Monchi olmayınca yine tekrar oraya mı döndün? Bu mu abi sizin planlamanız? Bu mu planlama şekli ya?
Heung-min Son konusu var. Ben bunu söylemiştim. Arkadaşlar, Heung-min Son Güney Kore pazarında tamam mı bir reklam yüzüdür. Ülke olarak reklam yüzüdür. 30 milyon euro istemeleri gayet normal. Yağız Sabuncuoğlu, Jose Mourinho Heung-min Son ile görüştü. Oyuncu hocayı, hoca da oyuncuyu çok seviyor. Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. Peki problem ne? Uzak Doğu'daki anlaşmaları nedeniyle Tottenham 30 milyon euro bonservis istiyor. Ben bunu söylemiştim. Tottenham'ın inanılmaz bir pazarı var Güney Kore'de şu an. Heung-min Son sayesinde. Giderse ne olacak? Bu oyuncuyu da kaybetmiş olacak. Ha, 30 milyon verilir mi? Verilmez. Ama 10 lira olsaydı mesela 10 liraya ben verilir derdim. Yaşına rağmen. Çünkü oyuncuyla beraber gelecek. Gerçi bu marketingi de yapamaz ya bizimkiler. Hani gelecek sponsorlar, şeyler, reklam anlaşmaları falan bunlar olabilecek şeyler. Ama ve lakin gel gelelim. Fenerbahçe yönetimi o kadar karma karışık ki neyin ne olduğu belli değil şu an ya. Bu arada kanala abone olursanız abone olmanız çok önemlidir. Bir de videoyu like atarsanız çok seviniriz. Daha büyük kitlelere ulaşmak için kanalımızın videolarını izleyenlerin %98 henüz abone değilmiş. Abone olunuz lütfen, ricamdır. Fenerbahçe 10 numara arıyor. Eğer alırsa Talisca mesela Fenerbahçe'nin transfer planlaması şöyle bir şey. Fenerbahçe 10 numara arıyor. Eğer alırsa Talisca forvet olur. Talisca mesela bir 10 numaradır. Ama Fenerbahçe 10 numara arıyor. Eğer alırsa da Talisca forvet olacak. Burada mesela bir üçgen var, anladın mı? Sürekli bir döngü var. Kısır döngü var burada. Hani bir laf vardı ya, düşünüyorum, sinirleniyorum, sinirlendikçe düşünüyorum, düşündükçe sinirleniyorum. Bu onun gibi bir şey. 10 numara alırsa Talisca forvet olacak. Talisca zaten bir 10 numara ama Fenerbahçe bir 10 numara arıyor. Eğer alırsa da Talisca forvet olacak. Enteresan. Gerçi fotoğrafa bakınca da çok enteresan gelmiyor. Fenerbahçe Uğurcan için resmi teklif yaparsa bilin ki transfer bitmiş demektir. Şu an açıklamayacağım bazı sıkıntılar var ama Fenerbahçe bunları aşarsa Uğurcan'ı alır. Benim duyduğum, nereden duyduğunuz diye sormayın. Benim duyduğum, tabii ki de bir yerlerimden sallıyorum. <laughs> Benim duyduğum Uğurcan İstanbul'da oynamak istiyor ki zaten yani çoğu medyadaki insanlar da aynı şeyleri söylüyor. Uğurcan İstanbul'a soğuk değil diye. Bir de Monaco istiyor ama Monaco olursa da yani hiç şaşırmam çünkü Monaco da bence en az İstanbul kadar güzel bir yer, yaşanacak bir yer. Daha pahalı ama. İstanbul bilmiyorum. Yani Uğurcan işi bilemiyorum. Yağız Sabuncuoğlu, Fenerbahçe geçen sene 2,5 ay analizci bulamadı. Bak abi enteresanlığa bak. Ben mesela İtalya pazarına sordum. Ya dedim sizce niye analizci bulamıyor Fenerbahçe dedim. Mourinho ile çalışmak istemiyorlar. Çok zor adam. Yardımcılarıyla geçinemez, yaşlandı artık dediler. Tabii yani bunamış <laughs> diyememiş. Ya Allah aşkına Fenerbahçe neler yaşıyor ya. Ben hayatımda ilk defa Fenerbahçe'yi bu kadar müşkül durumda görüyorum ya. Yani bu kadar dillerde kolay bir şekilde üstüne gülünen bir hale geldiğini ilk kez görüyorum. Bak geçen sene bile böyle değildi. Gerçekten geçen sene bile böyle değildi. Bu sene bazı yorumcuları izliyorum. Abi ben geçen sene bir senelik oy attım. Zaten şampiyon olunamazsa kesin seçim olur diye düşündüm. Hadi ya. Bak bak ne kadar güzel.
Bir senelik şey attı ne? 3 yıllık seçimde bir senelik attığını düşündün. 6 yıllık başarısız başkana. Enteresan. Mourinho içine bir şey diyemem. Ben Mourinho'nun gitmek istediğini düşünüyorum. Ben çünkü kendisinin hayranıydım. Ben bu arada kendisinin kulüplerden ayrılma şeklinde hayranıyım. Ben öyle anlaşalım <laughs> uzlaşalımcılardan değilim. Ki kendisinin yerinde ben de olsam gittiğim kulüplerde o yüksek kontratlarda ben de tabii ki de tazminatımı alıp çıkardım. O da bunu yapıyor. Ben de olsam ben de öyle yapardım ama ben seneye kalırsa gerçekten sezona başlayacaksak ben devreyi göreceğini zannetmiyorum. Öyle söyleyeyim. Ben devreyi göreceğini zannetmiyorum. Evet, yavaş yavaş seçim konusuna gelelim. Seçim konusuna gelmeden de bir like bir abonelik alırsak çok mutlu oluruz. Abonelik ücretsizdir, like de ücretsizdir. Yağız Sabuncuoğlu toplam imza sayısı 9000 civarı biliyorum. 10.000 olmadı imza. Bu böyle bir şeyse gerçekten yani ağlayalım artık ya. Ağlayalım mı gülelim mi siz belirtin yani fikirleriniz yorumlarda bu konu hakkında. Abi ne demek 10.000 imza olmadı ya? Kulübün açıklanan 45.000 küsür aidatını ödeyen üyesi var. Sadece 9.000 civarı mı ya? 10.000 olmadı mı gerçekten? Bu kulübün çeyreği rahatsız değil mi bu durumdan ya? O kadar ücretsiz imza verme noktaları var. O kadar yerde hafta sonları da imza verme işlemleri devam ediyor. Bu kadar mıyız abi gerçekten ya? Hani bu kadar kötü giderken hiç mi umursamıyoruz, hiç mi şey yapmıyoruz? Bu kadar kötü gidiyor işler ya. Abi bak transfer yapamıyor kulüp. Hani eskiden bak neydi yaz ayları bizim için? Biz Haziran 15 dedik mi Galatasaray'ın şampiyonluğu konuşulması bırakılırdı. Fenerbahçe'nin transferleri konuşulurdu. Yüzyıllardır böyle olmuştur bu. Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum. Yıllarca bu böyle olmuştur. Kim şampiyon olursa olsun Fenerbahçe eğer şampiyon olmamışsa yaz ayında Fenerbahçe en çok konuşulan kulüp olur. Yapacağı transferler, yaptığı transferler, olması muhtemel isimler. Fenerbahçe her zaman yazları en çok konuşulan kulüp olmuştur. Geldiğimiz noktada senin rakibin 25 milyon euroluk oyuncuyu daha Temmuz ayına, Ağustos aylarına falan gelmeden indiriyor. Bak Bayern Münih'in devam etmek istediği futbolcudan bahsediyoruz. Ki emin olun bir ay daha beklese Avrupa'dan inanılmaz pazarı olacak bir oyuncudan bahsediyoruz. Senin rakibin bunu indiriyor. Sen imza toplayamıyorsun ve başkanımız da Eylül'de seçim yaparak seçimi kazanabileceğini zannediyor. İşin bak abi Fenerbahçe'ye zarar veriyorsunuz. Herkes Fenerbahçe'ye zarar veriyor şu an. Herkes. Yani herkes. Bir tek taraftar masum. Yani başkana inat şunu söyleyeyim. Bir tek taraftar masum şurada. Bir tek biz başarı istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Sadece başarı istiyoruz. Biz bak şuna da katılıyorum. Transferden de bıktı artık taraftar. Ben de mesela bıktım. Okuduğum isimlerin hiçbirisinde heyecanlanmıyorum. Bir Guessand var. Onda zaten çok zor. O çok çok zor. Ama onun dışında insanların heveslerini söktünüz. İnsanların Yıllarca konuşmayı severek konuştuğu şeyi onların elinden aldınız. İnsanlar artık Fenerbahçe konuşamıyor. Ben geçen sene bu zamanlar bir kafeye falan gittim arkadaşlarla, yarım saat bir saat futbol muhabbeti yapardık. Bizim şu an mevcut futbol muhabbetimiz 5 dakika sürmüyor. Abi Ali Bey de istifa etmeli falan deyip bitiriyoruz. Olur mu abi böyle bir şey ya? Fenerbahçelerin Fenerbahçe'nin elinden almaya gidiyorsunuz ya. İnsanlar kombine yenilemeyeceğim diyor. Maça gitmeyeceğim diyor. Forma almayacağım diyor. Ben de mesela bir düşünün, Fenerbahçe'nin formasını alsam arkasına ne yazdıracağım? 5 yıldız mı olacak, yıldızsız mı olacak? Ne abi, ne hale getirdiniz kulübü ya? Bugün bir olay yaşanıyor. Tahir Kum'un bir haberi var. İnanılmaz bir haber. Fenerbahçe kulübünün yaptığı paylaşım biraz sonra ekrana gelecek. Ama ondan önce imzalarla alakalı bir de Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Alper Alpoğlu'nun açıklamaları var. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın aldığımız yanıt imza yeter sayısını hesaplarken kanun baz alınmalıdır. Toplam üye sayısı 1/5'te 1'i uygulanmalıdır demiş. Bunu böyle dememiştir büyük bir ihtimalle bakanlık. Bunu esas alabilirsiniz demiştir bence. Yani bir tavsiye vermiştir, yapın dememiştir bence. Alper Alpoğlu üye sayılarını açıkladı. Fenerbahçe'nin toplam üye sayısı 54.977. Bu sayının 5'te 1'i 10.995. Aidat ödeyen üye sayısı 46.939. Yani toplamı baz alınırsa 10.995. Ama benim anladığım burada galiba aidat baz alınmıyor. Aidat baz alındığı zamansa aidatını ödeyenler imza verebiliyor. Enteresan bir durum var orada. Şu an itibariyle kulübe ulaşan imza sayısı 234 diyor. 46.939 yani 47.000 diyelim. Bu da işte yine aşağı yukarı 10.000 imzaları hemen hemen denk geliyor. 10.000 imzalara denk geliyor. Fenerbahçe'de abi 10.000 imza toplayamıyorsa yani yapacak bir şey yok. Ali Bey devam etsin. Ne diyelim yani, biz 8. sene şampiyonu. Tamam abi bak, Ali Bey'de 7 yıl var. 4 yıl Aziz Bey'den kaldı. 11 sene. Fenerbahçe 12. senesine gidecek. 12. sene şampiyon olamazsa 12 sene şampiyon olamayacak kulüp olacak Fenerbahçe. İşin kötü yani Galatasaray bir şampiyonluk daha alırsa aradaki şampiyonluk farkı 7'ye çıkacak. Bu sefer Z kuşağına da bence ömrü yetmeyecek. Hani 2000-2005 arası doğanların da ömrü bence yetmeyecek yıldız sayısının eşitlendiğine. Hala biz kendi kendimize federasyon ama yok abi. Federasyona güvenelim biz. Biz federasyona güvenmeye devam edelim. Sizler de kanala abone olun rica ediyorum. Abone olmak ücretsiz, bir de like atarsanız çok seviniriz. Alper Alpoğlu. Biz şu anda ne kadar imza toplandığını bilmiyoruz. Dolayısıyla kulübümüze ulaşan imza sayısını söylüyorum. Dolayısıyla biz nasıl süreci uzatmaktan bahsedebiliriz? 234 imzanın içerisinde aidat ödemediği için geçerli sayılmayacak imzalar da var.
Biz üyelerimizin hak kaybına uğramaması için bakanlığa sorduk zaten. Aferin, tamam. Bahsettiğim şey bu. Bugün çıkan bir haberden sonra, Tahir Kum'un haberinden sonra işte PFDK üyelerinin bazı yazışmaları var. İşte 1905 oldu kilometresi arabanın, ilerlemiyorum, yok insan otomatikman yapıya dönüyor falan. Akılın almayacağı işler var. İddialar tabii bunlar. Fenerbahçe'nin yaptığı paylaşım ve paylaştığı kağıda bakar mısın abi? Bu şekilde bir açıklama olabilir mi ya? Tarafsızlık sorgulanıyor. PFDK üyelerinin ifşa olan yazışmaları hakkında bugün kamuoyuna yansıyan ve Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu üyelerine ait olduğu iddia edilen yazışmalar karşısında kulübümüz Türkiye Futbol Federasyonu resmi başvurusunu yapmıştır. Tarafsızlık ilkesini açıkça ihlal eden hesaplaşma ve intikam içerikli bu düşmanca zihniyetin Türk futbolunun asla yeri olmadığını düşünüyoruz. Fenerbahçe camiasına ve kamuoyuna saygıyla durulur. Bir tane istifa kelimesi yok, görüyor musunuz? PFDK bütün üyeleri istifa etmeli diye bir şey yok burada. Yani Fenerbahçe'nin iletişimini yönetenlere sesleniyorum. Keşke biri beni duyabilse. Keşke. Ki zaten medyada bu konuşuluyor. Abi cümlenin başlığı, tamam mı? Medyacılıkta bu vardır. İlk iki cümle çok önemlidir. Şuraya yazarsın. PFDK üyelerinin hepsini istifaya davet ediyoruz. Bu kadar basit. Sonra altına çıkarsın abi. Tarafsızlık sorgulanıyor. Abi bu kadar tatlı dilli bir iletişim olabilir mi? Sen futbol kulübüsün ya. Sen bir de sana haksızlık yapıldığını şey yapıyorsun, söylüyorsun. Tatlı dille uyarıyorsun abi. Bu nasıl olabilir ya? PFDK'ya istifaya davet ediyorsun. Olmadı mı? 2 gün sonra TFF istifaya davet edersin. 2 gün sonra. Neyse, kağıda bakalım. Kağıtta amblem yamuk yapıştırılmış. Futbol AŞ yamuk yazıyor. Ay, ay. Yapıyı ifşa eden söylemlerin, kulübümüze yönelik düşmanca ifadelerin, tarafsızlık ilkesini ihlal edildiğini açıkça ortaya koyan cümlelerin, gelecek sezona dair hesaplaşma ve intikam içeren mesajların yer aldığı belirtilmiştir diyor iddialar için. Bakalım sonu ne olacak? Ben de gerçekten merak ediyorum. Enteresan bir haber. Çok çok garip bir iddia. Hani işin sonu nereye varır bilmiyorum. Şu manzarayı ben görmek istiyordum. Bu zamanlar görmek istiyordum. Ben Haziran'ın başında olacağına ihtimal vermiyordum zaten de. Hani 20-25 Haziran'da ben Fenerbahçe seçime gider diye düşünüyordum. Gitmedi. Yapacak bir şey yok. Bu arada başkanın yetkisi var. Hani bugün karar alsa 15 gün içinde seçim yapabilir. Yapmıyorlar. Transfer de yapamıyorlar. Yapmıyorlar değil. Yapamıyorlar. Gittikleri isimler büyük profiller. Jhon Duran iddiası var mesela. Bak 5 dakikada şöyle dertleşelim. Bir Jhon Duran iddiası var. Napoli gitmiş oyuncuya ama öncelikli hedef Darwin Nunez falan. Ben şunu söyleyeyim. 7 gün içinde Galatasaray'ın Osimhen'e verdiği süre içerisinde Osimhen ben gelmiyorum derse eğer Galatasaray'ın gideceği ilk isimlerden birisi de bence Jhon Duran olacaktır. Tamam, Jonathan David ismi dolaşıyor ama bence Jhon Duran ismi de olacaktır Galatasaray için. 22 abi bak, hem senin Türkiye Futbol Federasyonu yabancı kuralı kapsamındaki genç oyuncu statüsüne uyan bir isim.
Senin ülkene gelme ihtimali varsa Şampiyonlar Ligi oynayan takım sizce buraya gitmez mi abi? Bu ihtimalini değerlendirmez mi? Bunları düşünmek gerekiyor yani. Gerçekten bazı şeyleri yaparken düşünmek için bu işin eğitimini almış olmaya gerek yok. Bazen sadece basit bir şekilde mantık yürütürseniz zaten her şeyin farkına varabiliyorsunuz. Ama yapacak bir şey yok. Şu manzarayı görmeyi çok isterdim. Hani şu seçim manzarası keşke her sene seçim olsa. Şampiyon olunsa da olunmasa da keşke olsa. Ama tabii ki de 7 yıllık başarısızlığın ardından insanların imza vererek, ki acaba imza verdikten sonra mesela tekrardan başkanlığa aday olur mu? Siz de bunu fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sizler sayesinde buradayız. Uzun bir ara olmuştu. Tekrardan görüşmeyeli. Gerçekten özlemiştim böyle video çekmeyi, uzun uzun konuşmayı, içimi dökmeyi. Benim burada herhangi bir kar amacı gütmüyorum. Sadece burada gelip kendimi anlatıyorum. 3 kişi de 5 kişi de izlese benim için gayet yeterlidir. Gayet beni mutlu etmeye yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum. Hoşçakalın.